Herkese merhaba. Bugün krem puf yaptık arkadaşlar. Kıvamı çok güzel oldu. Afiyet olsun. Çok iyi. Deneyin mutlaka.
Herkese merhaba. Bugün krem puf yapıyoruz. Öncelikle üzerindeki kıtır hamurla başlayacağız. Esmer şeker, un ve tereyağını bir kaba alıyoruz. Kıvam böyle olacak arkadaşlar. Daha sonra hazırladığımız hamurumuzu yağlı kağıt arasına alıp güzelce açıyoruz. Açtığımız hamurumuzu buzluğa atıyoruz arkadaşlar. 10 dakika kalması yeterli. Sertleşen hamurumuzdan halkalar keseceğiz arkadaşlar. Kestiğimiz hamurlarımızı pişirmeden önce şu hamurlarımızın üzerine koyacağız arkadaşlar. Çok güzel bir görüntü ve kıtırlık verecek pişen hamurumuza. Sırada şu hamurumuzu yapacağız arkadaşlar. Süt, su, tereyağını ocakta eriyinceye kadar bekliyoruz. Daha sonra üzerine un, tuz, şekerini atıyoruz. Kıvamı böyle olana kadar pişiriyoruz. Pişen hamurlarımızı mikser yardımı ile içine yumurta ekleyerek çırpıyoruz arkadaşlar. En sonki kıvamımız böyle. Bir sıkma torbasına alıyoruz hamurumuzu. Daha sonra hazırladığımız hamurumuzu tepsiye sıkıyoruz. Daha sonra hazırlamış olduğumuz kıtır hamurumuzu üzerine koyuyoruz. 175 derecede 40 dakika pişiriyoruz arkadaşlar. Kremasına sütümüzü öncelikle ısıtıyoruz. Bir kaba yumurta, şeker iyice çırpıyoruz. Üzerine unumuzu ve mısır nişastamızı ekliyoruz arkadaşlar. Daha sonra ısıttığımız sütü yavaş yavaş hazırladığımız karışıma ekliyoruz. Burada yumurtaları pişirmememiz lazım. Daha sonra ocağımıza alıyoruz karışımımızı. Kıvam alana kadar pişiriyoruz. Üzerine şekerli vanilin, tereyağı, soğuması için bir kaba alıyoruz. Streçliyoruz. Soğuduktan sonra üzerine krem şanti ekliyoruz. Çırpıyoruz. Fırından çıkartıp soğuttuğumuz patates hamurlarımızın içine krema ile dolduruyoruz arkadaşlar. Tarif biraz zahmetli oldu arkadaşlar. Zahmetsiz rahmet olmaz derler. Mutlaka deneyin. Videolarımın devamı için beğenip takip etmeyi unutmayalım. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. İyi hafta sonları diliyorum. Görüşmek dileğiyle.